Türkiye Büyük Millet Meclisi Grup Başkan Vekilimiz ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sultanbeyli Belediye Başkanımızla birlikte alanımıza teşrif etmişlerdir. Sayın Başkanlarımıza hoş geldin diyoruz efendim, hoş geldiniz. Evet, basın mensup arkadaşlarımız hazırsa bu güzel eserimizin açılış törenini başlatmak istiyorum. Sayın Türkiye Büyük Millet Meclisi Grup Başkan Vekilimiz, Sayın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Sultanbeyli Belediye Başkanımız, siyasi partilerin çok değerli temsilcileri, sevgili öğrenciler, çok değerli basın mensupları. 150 günde 150 eser maratonumuzun bugünkü durağı Sultanbeyli. İstanbul'umuzun dört bir yanına adeta birer mücevher tanesi gibi hediye ettiğimiz kütüphanelerimize bugün bir yenisini daha ekliyoruz. Sultanbeyli Kemal Tahir Kütüphanemizin açılış törenine hoş geldiniz efendim. Devlet Ana ismindeki kitabında Kemal Tahir diyor ki, kitap olmayınca haktan kara, eğriden doğru ayrılmaz. İşte bugün burada kitaba ve kitap severlere çok güzel hizmetler verecek kütüphanemizin açılış töreninde ilk olarak hem konu hakkında bilgi sunmak, kütüphane hakkında bilgi sunmak hem de konuşmalarını yapmak üzere Büyükşehir Belediye'mizin Genel Sekreter Yardımcısı Sayın Mahir Polat Bey konuşmalarını yapacaklar. Buyurun.
Çok değerli Türkiye Büyük Millet Meclisi Grup Başkan Vekilimiz, Sayın Başkanım, sevgili ilçe belediye başkanımız, siyasi partilerin temsilcileri, Sultanbeyli halkı, mahalle muhtarlarımız, bu açılışa teşrif eden tüm dostlar, hoş geldiniz. Böyle değerli bir açılışta sizinle beraber olmaktan mutluluk duyuyoruz efendim. Kemal Tahir Kütüphanemiz İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin 40. kütüphanesi. Sayın Başkanımız Ekrem İmamoğlu'nun göreve geldiği tarihte 20 olan kütüphane sayısını 3 yıl içerisinde bir 20 kütüphane daha ekleyerek 40'a çıkarmış bulunuyoruz. Biz bu süre içerisinde 2019'dan sonraki yeni açılacak kütüphane sayısının 50 olması hedefiyle başkanımızın verdiği talimat doğrultusunda çalışmaya devam ediyoruz. Özellikle kütüphanelerin açılışı konusunda dezavantajlı mahallelerin, daha çok gençlerin yaşam alanı ihtiyacı olan eğitim, sosyal yaşam alanları, kültürel aktiviteler ve benzeri sosyal İlişkilerin geliştirileceği mekanlar olarak gördüğümüz kütüphanelerin çalışmalarını hızlı bir şekilde sürdürmeye devam ediyoruz. Kütüphanelerimizin entegre projeleri aslında birer küçük yaşam merkezi ve terimin bu anlamıyla aslında birer küçük kültür evi niteliğinde. Sultanbeyli'de şu an içinde bulunduğumuz yapı da bunlardan bir tanesi. Çok değerli bir lokasyonda, üç mahallenin kesişim lokasyonunda bulunuyoruz. Adil Mahallesi, Ahmet Yesevi Mahallesi ve Battal Gazi Mahallesi'nin kesişim noktasında bulunuyor ve okullara çok yakın bir noktada. Kütüphanemiz 6 katlı, içinde bulunduğumuz katla beraber toplam 1250 metrekarelik bir hacmi var. Kütüphanemizin 220 öğrenci kapasitesi ve etkinlikler için artabilecek ek kapasitesi bulunuyor. 20 bin kitap dermesine sahip kütüphanemiz. Burada bu kitap dermesinin hepsinin çağdaş yeni yayınlar olduğu, özellikle son dönem literatürü takip eden bir kütüphanecilik anlayışıyla yeni yayınlara yer verdiğimizi belirtmek isterim. Ama çok daha önemli, çok daha değerli bir dayanışmadan size bahsetmek istiyorum. Sayın Ahmet Kerim Erhan şu an aramızda 12 bin kitap bağışıyla bu kütüphaneye bağışta bulunmuş sevgili üstadımız. Huzurlarınızda kendisinden bu dayanışmasından tekrar teşekkür ederim. Tabii Kemal Tahir ismi İstanbul'da açtığımız diğer kütüphaneler gibi her zaman entelektüel yaşamın, Türkiye'nin aydınlık tarihine emek vermiş düşünce insanlarının tanıtılması açısından da önem taşıyor. Malum Türkiye aslında her zaman yazarının, çizerinin, düşünürün çok değerini bildiği söylenmez. Kısmen Türkiye'nin tarihi düşünür insanların, yazarların kadirlerinin çok çok daha sonradan fark edildiği, toplum açısından faydalarının sonradan fark edildiği örneklerle doludur. İstanbul'da açılacak bir dizi kütüphanede Sayın Başkanımızın direktifleri ve yönlendirmeleri doğrultusunda biz aslında Türkiye'nin düşünce hayatını, fikre, düşünmeye, kitap üretmeye, düşünce üretmeye ve Türkiye'nin toplumsal tarihini anlamaya emek vermiş insanların isimlerini anarak aslında Türkiye'nin tarihinin anlaşılması konusunda gençlere ilham verecek rol modellerinin de anlatılması gerektiğini düşünüyoruz. Bizden önce de başlayan bir çabaydı bu. Çok değerli isimler İstanbul'da her türlü görüşten çok değerli isimlerin aldığı bir kütüphane serüveni. Şüphesiz Türkiye'de yazın dünyası, literatür dünyası ürünler veriyor. Fakat bunlar her zaman o kitlelerle doğru bir şekilde buluşamıyor. Kemal Tahir'in de aslında ürettiği, özellikle 1960 kuşağında kendisinin düşünsel olarak Türkiye'nin toplumsal tarihine ilişkin düşünceleri ve geliştirdiği fikirleri hala ilham vericidir. Türkiye'nin yoksulluğuna, adaletsizliğine dair duyarlı, hassas bir düşünürdür kendisi. Bunu bütün ürünlerinde görmek mümkündür. Bu bakımdan hala daha adil ve eşit bir kent özlemi olan İstanbul'un özellikle dezavantajlı mahallelerinde bu konuda ömrünü vermiş, düşüncesiyle bu konuya Has yapmış Kemal Tahir gibi bir ismin burada yer alması ve bu ilişkiyi kendi ömrünün damıttığı fikirlerini burada da paylaşması konusu tabii ki hassastı. Umarım gençlerin hizmet bekleyen, kendilerine kamusal alan bekleyen, sıkışmış mahalle dokusu içerisinde ortak yaşam alanı pek bulamayan gençlerin hem bizlerin hem ilçe belediyelerinin hem merkezi hükümetin yapacağı farklı kültür projeleriyle daha iyi, daha adil, daha yaşanabilir ortamlara kavuşması ve sosyal yaşamlarını destekleyecek bu tür mekanlarla daha iyi sosyal adaletin olduğu bir Türkiye'ye hizmet etmiş oluruz. Kemal Tahir Kütüphanesi hayırlı uğurlu olsun efendim. Huzurlarınızda bütün bu projelerde bize büyük bir destek ve motivasyonla yol almamıza yol açan sevgili Başkanımız Ekrem İmamoğlu'na çok özel teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Çok kısa süre içerisinde ardı sıra gelen kütüphanelerin açılışları da devam edecek. Yarın Moda Kütüphanesi'nin bir hem iskele hem kütüphane olarak değerlendirdiği bir proje. Cumartesi günü de Eyüp'te Hasan Hüseyin Korkmazgil Kütüphanesi'nin açılışında buluşmak üzere efendim. Hürmetlerimle saygılar sunuyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Genel Sekreter Yardımcımız Sayın Mahir Polat Beyefendi'ye. Efendim, başlangıçta protokolümüzü onurlandıran misafirlerimize hoş geldin derken onları unutmadık. Davetimize teşrif eden çok değerli muhtarlarımız, Yavuz Selim Mahalle Muhtarı, Mimar Sinan Akşemsettin, Necip Fazıl Mahalle Muhtarlarımız, Abdurrahman Gazi Adil Mahallesi ve Ahmet Yesevi Mahalle Muhtarlarımız. Efendim iyi ki geldiniz. Çok teşekkür ediyoruz kıymetli muhtarlarımızı. Alkışlayarak hoş geldin diyelim onlara da. Hoş geldiniz sayın muhtarlarımız. Ve bugün içinde bulunduğumuz kütüphaneye de bir nevi ev sahipliği yapan, katılımlarından büyük bir memnuniyet duyduğumuz Sultanbeyli Belediye Başkanımız Sayın Hüseyin Keskin Beyefendi mikrofonu arz ediyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin Grup Başkan Vekili Sayın Vekilim, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Başkanım, siyasi partilerimizin çok değerli temsilcileri, Büyükşehir Belediye'mizin çok kıymetli bürokratları, çok değerli muhtarlarım, çok değerli hemşehrilerim, basınımızın güzide temsilcileri, çok kıymetli akademisyenlerimiz, hocalarımız, değerli misafirlerimiz, her birinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum efendim. Sultanbeyli Belediyesi kültürün izinde giden ve kültürel çalışmalarıyla sanırım ön planda olan belediyelerden bir tanesi. Bu vesileyle Böyle bir kültür merkezinin, böyle bir kütüphanenin Sultanbeyli'mizde açılmasından dolayı duyduğum memnuniyeti ifade etmek isterim. Bu vesileyle Sayın Başkanımıza teşekkür ederim. Mahir Bey'in şahsında emeği geçen bütün bürokratlarımıza ve biraz önce ismi anılan kıymetli bağışçımıza da çok teşekkür ediyorum. 12.000 kitap gerçekten iyi bir sayı, önemli bir sayı. Bu vesileyle tekraren teşekkür ediyorum. Yaptığımız bütün projelere özellikle kütüphane koydurmayı alışkanlık haline getiren, işte önümüzdeki günlerde açacağımız Sultan Korumuz var başkanım. Orada da Doğa Bilimleri Kütüphanesi'ni açacağız. Derdimiz, arzumuz Türkiye'nin birikimini, Türkiye'nin entelektüellerini, Türkiye'nin değerlerini yeni nesillere aktarmak, tanıtmak. Bu anlamda başta evlatlarımız olmak üzere çocuklarımızla, gençlerimizle ilgili projelerimiz çok yoğun. Sultanbeyli nüfusuna oranla İstanbul'un en fazla gencine sahip olan bir ilçe. O anlamda bu yapılan çalışmalar çok kıymetli. Bu binanın sunucumuzun da ifade ettiği gibi 3 mahallemizin kesişiminde olan bu binanın Kemal Tahir ismiyle isimlendirilmesi ve ardından kütüphane olarak açılması Sultanbeyli açısından da çok kıymetli. Gerçi bu bölgemiz böyle bir kültür havzasına dönüşüyor. Hemen yakınımızda Muhsin Yazıcıoğlu Kültür Merkezi var. İşte Mustafa Kutlu Kütüphanesi'ni açtık ve yine orada Mevlana İdris Kütüphanesi'ni önümüzdeki günlerde açacağız. Oraya da yakın tam bir kültür havzası oldu. Bu vesileyle geçtiğimiz dönemde Profesör Doktor İlhan Varank şehidimizin ismiyle açılan Büyükşehir Belediye'mizin biz ricada bulunmuştuk. Büyükşehir Belediye'mizin açtığı kütüphanenin ardından ikinci kütüphane de bu şekilde açılacak. Devamını da bekleriz başkanım. Biz özellikle kütüphanelerimizin açılmasını çok önemsiyoruz. Evlatlarımızın gelip burada Türkiye'nin değerlerini, dünyanın değerlerini tanımalarını biz de çok arzu ediyoruz. Bu vesileyle huzurlarınızda kıymetli misafirlerimize, Büyükşehir bürokrasimize, başkanımıza ve bugün bizleri yalnız bırakmayan değerli vekilimize de teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum efendim. Sağ olun, var olun.
Çok teşekkür ederiz efendim Sultanbeyli Belediye Başkanı Sayın Hüseyin Keskin Bey'e hitap etti. Değerli misafirlerimiz, 150 günde 150 eser projemiz kapsamında açılışını gerçekleştirdiğimiz Sultanbeyli Kemal Tahir Kütüphanesi'nin açılış töreninde şimdi de konuşmaları yapmak üzere ev sahibimiz geliyor. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu.
Evet, değerli Meclis Başkan Vekilim, Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekilim, değerli Sultanbeyli Belediye Başkanımız, kıymetli siyasi partilerimizin üst yöneticileri, ilçe başkanları ve Büyükşehir Belediyesi meclis üyelerimiz, kıymetli muhtarlarımız, sevgili yol arkadaşlarım, hanımefendiler, beyefendiler, bu kütüphanenin umuyorum ki çok sağlam sahipleri olacak olan sevgili gençler, sevgili çocuklar ve onların aileleri, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İstanbul'un her ilçesinde heyecanla hizmetlerimizi harekete geçirmenin, vatandaşlarımızla buluşturmanın keyfini yaşıyoruz. Ve bu maratonla aslında Sultanbeyli'de olmak da ayrı bir keyif benim açımdan. Bu hizmetlerimiz bazen altyapı, bu sabahleyin önemli bir içme suyu isale hattını hizmete açtık. Kıymetli bir hizmet, yaklaşık 15 kilometrelik. Şimdi de burada bir kütüphane hizmeti açılışındayız. Bu bazen sağlık merkezlerine, bazen meydan düzenlemelerine, bazen büyük bir yeşil alan, bazen yeni metrobüsler, yakın zamanda metrolarımızla ilgili açılışlarımız olacak. Dolayısıyla İstanbul'un her noktasına gerçekten planlı, akılcı, ayakları yere sağlam basan ve vatandaşlarımızın ihtiyaçlarına dönük tespit edilmiş noktada hizmetin yerindenlik ilkesine tam da örtüşen ve ona hizmet eden anlayışla açılışlarımızı yapıyoruz. Şunu söyleyebilirim, gerçekten yalnızca yaptığımız yatırımlar değil, aynı zamanda vatandaşlarımızın güncel ihtiyaçlarına, sosyal yardımlarla olsun, başka hususlarla olsun, insanımıza gösterdiğimiz ilgiyi, alakayı ve asla ve asla bir bölge, mahalle, insan ayrımı yapmaksızın eşitlik anlayışı içerisinde hareket etmemizin de bir karşılığı olarak proje meselesine de yeni bir kavram getirdiğimizin altını çizmek istiyorum. Tabii şunu söyleyebilirim, insana dokununca ortaya konan bazı projeler çok büyük bir projeye de dönüşebilir. Yani projenin büyüklüğü, bütçesi ya da ebatıyla paralel bir durum değil. Bazen bu kültür alanlarında, merkezlerinde, kütüphanelerde yetişen bir insanımız, bir çocuğumuz bir bakmışsınız dünyada hayat kurtarıyor ya da dünyada hayatı değiştirebiliyor. O bakımdan ben her bu tarz açılan mekanımızın böyle bir ışık olduğunu, böyle bir ışık tuttuğunu da belirtmek isterim. İki Vatandaşımızın, Almanya'da yaşayan iki hocamızın işte yakın zamanda belki de Covid'le mücadelede insan yaşamına sundukları katkıyı hepimiz şahitlik ettik. O bakımdan bizim proje büyüklüğünün tarifiyle ilgili de bir değişime muhtaç olduğumuzu her yerde ifade ediyoruz. Bu bağlamda buradaki hizmeti çok önemsiyorum. İşte az önce ilçe belediye başkanımızın da ifade ettiği bu tarzdaki hizmetleri çok önemsiyorum. Buralara yapılan katkıları önemsiyorum. Değerli hemşerimizin buraya sunmuş olduğu 12 bin kitaplık katkının ne kadar değerli olduğunun ben de altını çizmek istiyorum. O bakımdan
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes.com.tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi, hemen tıkla.